Hadi bakalım. Ölüm takımı Rozhok'ta.
Oo.
Hadi bakayım.
Oo, yanıma yanıma
Aa kanka.
Sallandı.
adamlar indi.
Kanka biraz sol yapalım, onlar sağ alacaklar, aldılar. Sağdaki evi aldı.
Allah ben öldüm. Cem abi ben öldüm. Ben öldüm.
Ölme, ölme.
Öldüm abi.
Hayır.
Adam beni kovalıyor işte.
Hayır, flash bombası atıyorum. Dayan, flash bombası atıyorum.
Abi. Cem abi sana getirdim adamı, kusura bakma.
Nerede?
<laughs> Altımızda adam.
Getir. Getir, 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 getir. Bana getir, ben bir ağzını onun bir shotgun'ı
Aa altta mı?
Lan yardım et Ersin, adam pompalıyla bizi kovalıyor.
vurayım.
Kanka bende tabanca var.
Altı...
Bu arada adam çıkarsa indiririm. Adam çıkarsa indiririm.
Adam buradaki evde, adam buradaki evde. Memo adam altımızda. Bak bina...
Sana çıkarsa vururum kanka çok rahat.
Binanın arkasında, binanın arkasında kanka.
O oynuyorlar kanka. Oo geliyor. Gördüm gördüm.
Cem abi. Teksin ha.
Kanka sağdan açıldı biri.
Lan siz oyuncu musunuz? Helal abi. Şu pompalıyı alayım ben de.
Birini aldım. Tabancayı aldım.
Helal be size. Buna abi üçüncü Dünya Savaşı gibi kimsede silah yok.
Ben de ben de hasar <laughs>
Bizon var abi, bizon.
Aa
hasar kasıyorum. Siz bayıltın, ben öldüreyim.
Devamı.
Tamam, tek yumruk olalım.
Arkamızdan biri geldi. Arkamızda biri var. Şu binanın içinde, binanın içinde.
o da baygın.
Bu binanın içinde, bu binanın içinde.
Girdi mi o?
Bunun içinde, bunun içinde.
Yaşıyor mu?
Evet evet evet.
Üst katta, üst kat.
Oo buraya kadar mı geldi?
Üst katta. Pompalısı var, S on iki kası var kanka. İki tane vurdum ona.
Geldim, geldim, geldim. Gir abi gir, hepimizi alamaz. Çok güzel be.
Helal.
Helal süpersin.
Kanka bu nasıl hayatta kaldı? Ben bunu A K attım ya.
Bir tek loot'un içindekini gördüm.
Bayıldı zannettim.
Hiçbir şey alamadım.
Kanka bir şey bulamadan gelip bastılar ha.
Arkadaşlar pompalı mermisini alan arkadaşımızdan bir pompalı mermisi dileniyorum.
beş elli altı falan istiyor musun Ersin,
Attım buraya. Buraya
Ha, üç beş tane
değil mi?
attım pompalı.
yeter abi. üç beş tane yeter.
Yok kanka.
Eyvallah abi.
Ben şu an...
Kanka orada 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 adam büyük bir ihtimal.
Havadan karadan dalıyoruz valla.
<laughs>
Bir işaretleseniz orayı bir daha.
Cem abi pencereden sızdım.
Abi şuranın içindeydi en son da.
Hayırdır cücük Ramazan? Pusmuş üstü abi.
Ha, tutmuş mu?
Ha. Bu arada Cem abi lootlarken çok sessizsin. Herhalde güzel bir şeyler buldun ha. Sesin çıkmıyor.
<laughs> Yok be. Ka- burada kask var bu arada.
<laughs> Dur geliyorum.
İkinci seviye. Söyleyeyim var.
<laughs> Geldim.
Kanka biz burada e, hileleri sıkıştırıyorduk biliyor musun? Arabayı sıkıştırıyoruz buraya. Hileler geliyor, kalıyor burada. Bir saat onlarla uğraşıyoruz burada.
Geliyorum.
Severiz o yüzden burayı. Bu ev iyidir.
Kardeş bu ev değerlendi bayağı. Bir üstünde bir kozmik var, bir Ersin var. Maşallah evin değeri bayağı arttı.
He.
İki, iki buçuk milyonluk ev oldu burası şu an.
Kanka sahibinden sahibinden satılık diye.
<laughs> İki, iki buçuk milyonluk ev oldu ilk burası.
<laughs>
<chuckles>
İki buçuk sadece kendisi kanka.
<laughs> Doğru, üç, dört, üç buçuk dört milyon oldu bu evin şu an.
Üç buçuk.
<laughs> Evinde. Tamam o zaman şöyle yapalım.
Drop atıyor.
Yok yok.
Drop attı. Drop attı.
Ha, drop'u basalım o zaman.
Ha, aynen aynen.
Drop'u basalım.
Enemies ahead!
Ha, drop dibimizmiş ya. Pek basmak gibi olmayacak ama drop'a gidelim.
<chuckles>
O zaman yani drop'u
Gel kardeşim.
Drop'a koy.
basmaya gelene drop'u basmaya gelene basalım.
Drop'a koşalım.
Drop nerede ki abi?
Araç geldi. Araç geldi. Araç geldi.
Oo!
Kardeşim onu onun loot'a da çökeriz bu arada.
<laughs>
<laughs>
Ulan bir kişi miymiş be? Şu adamın loot'u yalnız iyidir bak soldakinin. Ben sana söyleyeyim.
Tamam. Bakalım. Bir de bizi Toki'den tarayan buymuş.
Olab Yok, Toros vardı. Toki'de Toros vardı.
Biliyorsun. Okey.
Nerede bu çocuğun lootu?
Aynen.
Oo, nerede patlatmışsınız çocuğu?
Kanka, ooo nerede ya? Adamı school'da vurmuşuz ya.
Ya Allah, yapış.
Of of. Oy oy. Bu ne lan? Çüş.
Ay.
Ne oluyor? Oha! Herif avuk falan bulmuş oğlum. Ben direkt
Abi hiçbir şey alamadım. Benim karakter hep boşa eğildi ya.
Ben bir tek yedi altmış iki aldım, onu da kimse alamadığı için. Hani kimse kullanmıyordu.
sekiz x veriyorum. Gel. Şuraya attı bak. <laughs> Kim alırsa artık alsın şurada.
Let's go.
Uçu.
Lan.
Allah. Headshot yedi, canı bir, canı bir, canı bir. Ağacın arkasında şurada. Headshot
Dön
Enemies ahead!
yedi.
abi aynen.
Sizde o, sizde o.
Bir mermi.
Helal.
Hadi. Hadi.
Dönüyor da dönüyor da dönüyor.
Çevir. Diğer Şey, aynen.
Aniden dursana. Aniden dur. Dönmeyecek o.
Soldan çıkıyormuş. Kanka ağaçta mı harbiden?
Ha? Ama çocuğa helal olsun.
Bu ne ya?
Güzel döndü, helal olsun. Ah, A V M sıkıyor.
Oo.
Oha oha. Ulan bana vurdu. Lan o kadar adam var. Bana niye vuruyorsun? Hacimiz yok mu peki? Bir altın miradomuz falan.
Oo seversin. Tamam. Hadi bakayım.
Altın seviyorum diyorsun ha abi.
Ya e, şimdi baktığın zaman altın her zaman değer kazanmıştır yani.
<laughs>
sekiz mi?
O nasıl erken indi kanka öyle ya? Öyle bir şey mi var?
Yumruk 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 yumruk. <laughs> Oha lan.
Kanka takım.
Ulan nereye? Ulan.
Cem abi.
Düştüm ben.
Yapma be.
Lan silah yok ki.
Evet, burada da var.
Allah.
Lan! Lan silah sıkmıyor. Kanka
Geliyor.
Tabanca challenge.
hala sıkıyor.
Kanka John Wick.
Tabanca geçti. Kanka. Adam burada bekliyor. Bak canını basıyor.
Aha pompalı. Lan bizden iki kişi öldürdünüz. Silah bırakır mıyım size? Ha burada bir kişi daha var.
Bir tane daha var. Kanka gelsene adam alalım. Gel gel kanka.
Kanka beklesene. Geldim, bekle. Arkadan bir ekip geldi.
Dışarıda var.
Patlatayım onu. Gel ben geliyorum. Adama
Allah, pompalıyla geliyor Ersin. Alttan geldi.
helal sana. Abi.
Kanka bu neydi böyle ya?
Bedeli ağır oldu. Bedeli ağır oldu.
Altta bir ses var.
Aynen.
Lan bir altın araç almaya gelmiştik lan. Bizim kişilik derdimiz yoktu.
Ya.
Kanka. Ya bura çok tehlikeliymiş ya. Kanka, Mirado neymiş ya?
Bu altın aracı Cem abi almadıysa bunun hiçbir önemi yok benim için artık.
Kanka e,
Al.
Patlatacağım.
benim kontroller falan da bug'a girdi. Koşamadım. Öyle karakter sabit durdu ortada.
Sen artık bizim için bir şey.
Ee, ben de ben de sıkıştım kaldım. Onun dışında kanka ateş edemedim ha.
Cem abi haritada yer işaretli, yer işaretli abi. Direkt kafa
Sol
Dur bakayım.
atalım.
<laughs>
üstte adam var. Sol üst kanka, sol üst Ersin.
Nerede?
Çıkıyorum.
Aha çatıda.
Burada adam var.
Ha.
Allah iki iki en az en az iki.
Aynen. Arkadaşlar olabilir mi?
Ama ayrı gidiyorlar kanka. Şurada bir kişi var bak şu an.
Evet, evet.
Cover'lı götürmeye çalışıyorum kanka. Hop selamünaleyküm. O ne lan?
Oo. Canıma bakar mısın?
Sen benim canıma bak kanka.
İkimize de mi vurdu? Helal olsun çocuğa.
Aynen. Evet bombalar geliyor da nereden geliyor?
Adam önümüzdeki tuğlalı da.
Evet evet aynen.
Neresinde?
Kanka şu taraftaydı. Ee, çatıdan indi aşağıya. Büyük bir ihtimal cover aldı, bizi bekliyor. Çok kalabalık olduklarını düşünmüyorum. En fazla iki kişidir. Ama bir de olabilir.
Hah aynen gördüm adamı. Abi bunlar nasıl hasar veriyor?
Çok yedi, çok yedi. Ersin gir oraya, çok yedi.
Helal be.
Kanka bunlar ne kadar hasar veriyor ya?
Helal.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi abi. Cem abi önce loot sonra tut diyorsun ha.
M yirmi dört var burada. İsteyen alsın onu.
<laughs>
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 A V M drop'ta e, Cem abi bekliyor.
Almadın mı? <laughs>
Alın ya. Alın ya.
Abi sen de abi. O A V M'yi alacaksın Cem abi.
Cem abi gençlere bir A V M kullanmayı öğretmen lazım abi.
Sana
Böyle olmuyor.
O zaman verin bakalım şunu. Nerede A V M?
Abi o.
Hadi bakayım.
Abi o. Burada burada. <laughs>
Gel gel.
Verin bakalım şu A V M'yi bana.
<laughs>
neymiş bir görelim.
Ben Amerika'dayken e,
<laughs>
A V M daha ilk icat edildiğinde oradaki bilim adamlarıyla e, silahın tasarımı hakkında bayağı bir istişare yapmıştık.
Neresi abi Amerika'nın?
Los Angeles.
Biz de Miami'deydik o ara.
Oo.
Ersin'le.
O zaman M dört'le şey yapıyorduk biz. M dört üzerine çalışıyorduk.
Aynen.
Adam var, adam var, adam var.
Info.
Nerede abi info?
Yok yok şaka yaptım, yürü yürü.
Aa. <laughs>
<laughs>
Cosmic Fury ekibini trollerken hadi bakayım. Baksana nasıl indiler ya, hepsi pitbull gibi valla.
Adamlar. Nerede lan onlar? <laughs>
Tutamıyoruz arkadaşlar. Fury'yi tutamıyoruz yani. Tamam sakin olun. Sakin olun beyler. Adam madam yok abi.
Ben de şaşırdım hani adam var diyor, Cem abi arabada oturuyor. Cem abi adamı görünce var ya.
Biz görüyoruz aynen.
Ama şimdi yalancı yalancı çoban olma durumu da var şimdi.
Bak abi ya. Bir de bana gelin.
Bir daha yapmayacağım arkadaşlar. Bundan sonra bu bir keredir yani. Ona göre yani.
Bir daha yap abi, bir daha yap, sıkıntı yok. Biz her seferinde deneriz.
Yok. Bir daha yaparsam inanmazsınız.
Aynen.
Biz her seferinde.
Adam yok, adam yok, adam yok.
Tamam kardeşim o zaman.
Bunlar şey değil mi?
Adam var, adam var, adam var.
Adam var, adam var.
Nerede lan?
Harbi adam var.
Lan Ersin şakası mı diyorsun sen bu?
Ulan ne oluyor oğlum?
Abi kaç kaç kaç.
Abi
Sen de
Kanka!
şaka yaptık.
Karşı tepe, karşı tepe. Koruyun. Herkes kendini korusun.
Şu an korumaya geçtik herkes. Kanka bir tek sen açıktasın Ersin.
Harbi mi?
Aynen.
Ulan ne oluyor? Şaka yaptık ya.
Kanka canımı basmaya çalışıyorum.
Saygılar ya.
<chuckles>
Kanka burayı beni basacaklar.
Nereye
Hayır
Seni basamaz ya.
bas?
Basacaklarsa beni görür.
hayır hayır hayır.
Seni basarlarsa ölürler.
Ersin o, oradan seni basacak adam daha dünyaya gelmedi kardeşim biz buradayken.
O zaman rahat, rahatladım o zaman.
Hadi bakayım. Sana geliyorum. Yok gelmiyorum.
Çevir Ersin.
Abi gitmesen daha iyi.
Gözüm, gözüm yemedi bir ya. O boşluğu koşturmayın. Bak gösteriyor, elektrik direğinin oradan bakıyor. Yedi bir tane.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka geldi, arka geldi
Kanka çok ekip var.
Arkada
arkadaşlar.
Ben, ben, bence eve gelin, eve gelin bence.
sıkıyor.
Abi arka geliyor, haberiniz olsun.
Her tarafta adam var, her tarafta.
Ben
Ersin ben kendimi feda edip onları soldan arkalayacağım abi.
Sait. Kanka.
Ne diyorsun bu hususta?
Aa kanka hayır. Evet tehlike. Tehlike arz ediyor orası.
Görürler mi ya? Bak çok güzel bir taktik yapacağım. Bak şimdi. Ersin sen arada bir oradan yalandan ateş etsene binadan.
Kanka adamlar alan dışı. Adamlar alan dışı herhalde Sait.
Tamam.
Yalandan.
Tamam yalandan.
Düşme sakın. Aynen.
alanda üç beş kişi var, bana gelmeye çalışıyorlar, izin vermiyorum abi.
Çok güzel. Ersin çok güzel. Beni görmediler abi. Beni görmediler.
Aa bayılttım.
Ben de bir tane bayılttım arkadan.
Alandan gireni.
Memo aynı yöne mi bakıyoruz seninle?
Ersin sık. Ersin oradan sık Ersin.
Sıkıyorum sıkıyorum kanka.
Rahatsız et. Onları rahatsız et. Ben şimdi orayı bitireceğim.
Tamam arka taraf öldü, arka taraf öldü abi.
Sendeyiz. Pardon.
Geliyorum.
Kanka dikkat et. Dikkat et kanka.
Kanka adam var hala arkada bu arada.
Biri düştü.
Adamsın. Kanka. Kol, kanka. Yardım yardım yardım. Kozma'ya yardım etmemiz lazım.
Canı çok az.
O da düştü.
Çok güzel.
Kanka er, e, Sa- Sait.
Memo. Koruyabilecek misiniz?
Kanka deniyorum.
Kanka altta bak adam geliyor. Adam geliyor alttan bak gördün mü?
O da öldü. Hepsi öldü. Burası tamam abi. Burası tamam.
Adamsın ya sen. Kanka aracı sizin önünüze koyacağım. Bir dakikamız var. Kanka gidelim mi?
Kanka burada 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 önümüzde önümüzde önümüzde.
Helal süpersin kanka.
Bayılttım bir tanesini. Arkadaşları var orada.
Geliyorum geliyorum. Lar mı?
Aynen aynen arkadaşları var.
Aynen aynen.
Cem abi yardım edin.
Kanka gel gel gel.
Geldik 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 geldik.
Kanka bekliyor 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 orada duvar dibinde.
Direkt bana bırak.
Duvar dibinde.
Burayı bitirmemiz lazım abi çünkü burayı bitirmeden gidemezdik oraya.
Oğlum o çocuk ne yapıyor lan? Işınlana ışınlana gidiyor.
Kanka nerede?
Şu sisin içinde. Diğeri de arkada bak. üç kişi. iki ya da üç.
Ha uzakmış tamam. Bin bin bin. Bin araca şeye gidelim. Alana gidelim kanka.
A V M A V M A V M yedim.
Ölmeyelim.
A V M yedim. Bir tane kanka.
Kanka bin bin.
Koş.
Sargı yok mu?
Bas bas
Devam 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 devam.
Allah.
bas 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 Memo. Yazık kafana, dikkat et.
Allah Memo düştü.
Allah en arkada ben varım.
Bunları beklesek alırdık. Lan bunları beklesek alırdık lan.
<laughs> Kanka
Bence
Gaz geliyor.
alana alana girmemiz lazım aynen.
Tamam.
gidince de alırız bence abi.
Öyle. yirmi üç saniye. Bir kill getirsen.
Oğlum o kadar gitme. Bak.
Aa harbi ya bu kadar gitmemize gerek yok ama.
Bak biz alt, bak biz arka tarafı görmüyoruz bu arada şu an.
Abi geliyorlar, hazır mısınız? Çıkacaklar şimdi.
Aynen.
Öyle.
Çok yakın.
Aa birmiş kanka.
Aa.
Allah.
O zaman diğeri bu kulübenin içinde bir yerde abi ya.
Kanka gel. Büyük bir ihtimalle hangarda aynen hangarda bir yerde.
Aynen.
Cem abi bir açlamamız yok mu?
Bakayım.
Hadi dört kişi gel.
Kanka kimse zıplamıyor fark ettin mi?
Abi ona bir tava
Aa gördüm.
Ha gördüm.
atmamız yok mu ya? Ona bir tava atmamız yok mu ya?
Gördüm gördüm. Zıplıyor bak.
Oo.
Ha zıplıyor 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 zıplıyor.
Tavayı. Tek başına mı? Tava diyor. Kardeşim. dört versus bir tava ha. Aa bir kalmış zaten tamam. Ben sayıya bakmadım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam kardeşim nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür.
Fury ekibi. Fury ekibi.
Aa, Kozmik Karınca hanginiz? Hanginiz? Neredesiniz?
Müsaadenizle infaz ediyorum.
Hadi bakayım.
Gel gel tamam gel şakaydı.
Abi seni seni soruyor.
<laughs>
Abi
Şaka şaka.
Kozmik Karınca.
seni soruyor.
Vallahi yemin ederim onu duyunca elim ayağım birbirine girdi.
Beni mi soruyor?
Kaça kaça yer aradım ya.
Aynen.
Nerede o?
Evet.
Ne diyor?
Kim? Kim? Kozmi mi?
Abi kozmik karınca diyor. <chuckles>
Diyor seni görünce elim ayağım
Aynen.
Bak burada arkanda bak arkanda.
şey oldu diyor abi, gel gel.
Bak ha tam bak bakıyorsun.
Aa bu. Bu.
Abi diyor.
Elbiselerinden aldım. Bu elbiseleri çantayı çıkartana kadar aklın karayı seçtiydi zaten.
Ne yapıyorsun oğlum? Herif arkama geçiyor lan, ne oluyor?
<laughs>
Terbiyesiz.
Seni bir süzüyor abi sanki.
Kanka elbiselere bakıyor.
<laughs> Seni bir beğendi.
Alana.
Sıra bende geç.
Alana.
<laughs> Ne oluyor ya? Bu nedir ya? Nereye
Değil mi ya?
Nerede?
Canlı yayın yapıyorsunuz mu şu anda?
düştük oğlum biz?
Aynen kardeşim canlı yayındayız şu an.
Ama yalnız tavayı indir bak, o hoşuma gitmedi pek.
Evet, Allah razı olsun.
Tava mı yapmak istiyor?
Niye ses çıkmıyor Kozmik Karınca'nın?
Aynen. O sesini açmadı.
Genelde çok konuşurdu ama.
Aynen.
Neyse ya tamam siz halledin ya. Siz de ben şurada bir istirahat ediyorum.
Kanka hadi senle bir, senle bir tava maçı hadi.
Kimle?
Hadi yapalım ya, sıkıntı yok.
Adam a- bir tava maçı. Şey Cem abi sen ne yapmak istiyorsun sanki ama.
E yapın abi işte siz ya.
Abi yapıştır abi.
Kardeşim gel o zaman ya. Senle bir tava maçı yapalım. Maçı bitirelim ha.
Aynen Ersin sen yap abi.
Hadi bakayım başlıyoruz.
Cem abi içecekleri çıkar içecekleri. İzlerken güzel oluyor.
Tamam kardeşim.
<laughs>
Selam olsun oraya da.
E, Ersin bizim içecekler bitiyor hadi.
Evet.
Oo.
Helal kardeşim.
Oo.
Bravo.
<laughs>
Havada öldü.
Eline sağlık, görüşürüz.
Elinize sağlık.
Güzel. Evet eli, elimiz ısındı artık ha.
Ersin'cim elinize sağlık.
Efendim. Vallahi.
Güzel maçtı.
Aynen güzel maçtı. Kendini nasıl hissediyorsun şu an kanka?
Güzel abi, keyifli.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Zulüm olmuşuz ya haritaya. Üçte birini almışız kanka, daha fazlası.